Sizinle işte Brawl Stars oynuyoruz. Hızlıca bir bu arada arkadaşlar tekrar Allah kahretsin, şeytan geri döndü. Demedim ben. Yani unutmuştum da. Bunu gördüğüm için anladım. Her neyse, kaç ay oldu on gelmesi geldi. Tekrar geldi. Her neyse. Artık şimdi videomuza başlayalım. Şimdi birazcık oyun atalım. Savaş arenası. Bunu da biliyor. Eskiler geri döndü abi. Savaş arenası. Girdim. Başladım. Çok lafı dolandırmayacağım. Hızlıca başladık. Oh. Allah kahretsin. Tamam, her şeyi anladım. Bronzumuz aynı, kostümümüz de aynı, karakterlerimiz de aynı. Abi sen şaka mısın? Allah'ım. Sabır yarabbim, sabır be sabır. Sabır sabır. Sabır. Hızlıca geldik. Siz geçin, ben sizi koruyorum. Kardeşim vur vur, sağdan soldan koşuyor. Tamam, bir tane ay ay tokat şey yapıştıralım. Bıçağı. Hoppala hoppala hoppala. Annesi kırılır. Şu aslan. Kaldı, oyunun sesini azaltalım. Sessiz verecek. Hızlıca gidelim. Ceber, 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 ceber. Vur. Allah kahretsin, Edgar karşıdan. Sır bunu yendi. Sağ olsun. Hiç kimsenin olmadığı yer yani bura. Buradan saldırmayı düşünüyorum. Zaten her yerin içinde aynı. Şimdi oradan yolun gidiyor. İşte bu kazanma çok az saniyeler kaldı. Kazanacağız. Bunu biliyor. Artık buraya da yazacağım. Atladım. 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 28 canı kaldı. Korumaya çok özen veriyorlar. Bizim için öldüreceğim. Aslında ben oraya bir içeri atlasam direkt gebertirim de. İzin vermiyorlar. Gerçekten. Lan manyak mısınız oğlum? Manyak gibi tarıyorlar be. Yuh be abicim. O kadar da olmaz.
Şimdi açık takımı siz buradan doğru gideceksiniz. Biz elimizi sizinki de yok olmalı. Sizinki de yıkıldı. Ne oldu? Beraber. Şu an kuruyorum. Şu an geldim. Yok. Hepinizi süründüreceğim. Abi destek ekip yok mu ya? Oğlum siz hepiniz neredesiniz? Adamlar kırdı sistemleri be. İlk maçımız kötü gitti. Gerçekten. O yüzden ben kuramamaya isterim. Kuramalıyım dedim. O yüzden. Seni alsam 4 altınım gider ama. Belki alırım, belki almarım. Elmas. Şimdi seni alırım. Seni alayım mı? Aldım gitti seni. Güzel kostüm. Oh. Şimdi seç. Şimdi artık bir tek hesaplaşma atalım bununla. Neredeymiş? Tek hesaplaşma. Başlayalım. Modunu da açayım. Hızlıca artık şimdi tek hesaplaşmayı geberteceğim. Gelin bakalım. Tok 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 tok. Bams. Oo, gel bakalım aslan parçası. Seni üçten. Oo, 3 aldın. 2 3'sün ama canın az. Sen şimdi gittin, canını fırladın geldin. Bastı ultiyi. Mesela kötü başladı. Neyse. Artık canıma bir dost alacağım. Artık hızlıca yanımıza dost alalım bir tane. Nerede ve nerede? Bunlar 15 şeyim olsa sizin bütün kostümlerinizi yapardım ben. Sen kostüm daha iyi. Ya da kostüm daha iyi. Hızlıca seçim. Hızlıca. Herkes şu anda yattı. O yüzden sessiz oynuyorum. Kısık sessiz danışacağım. O yüzden şimdi artık başlayalım. Hızlıca başladım. Haydi. Evet. Şimdi hızlıca başlayalım. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Hızlıca Geber. Geber abi. Yine bir boss'la başladık. Allah kahretsin. Artık devam etmeyeceğim. Sadece izleyin videomu. Evet. Başladık. Ya taşırım ya ben. Neyse, şimdi başladık. Allah kahretsin. Neyse. Şimdi nasıl? Şimdi iyi bir karakter alacağım. Mr. Beast, Mr. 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 aldık. Şimdi tekrar başlayalım. Hızlıca geberteceğim seni. Gel buraya. Bana kızıştı. Allah kahretsin. İşte bu. Change. Gel bakalım. Şimdi sen başlayalım.
Hızlıca. Hızlıca kazandık. Hızlıca yapalım bayram. Si. Allah belanı. Bir tanesi. Abi. Artık videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Güle güle, hoşça kalın, bay bay.